Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüksek karakterlerle kupa kasıyoruz. Beyefendi, yüksek karakter alır mısınız? Beyefendi. Evet arkadaşlar, bugün
Free refills on foot punch.
kupası büyük karakterlerle nasıl kupa kasılır ona biraz bakacağız. Ben en yüksek 2'yi aldım. Kuzenim de en yüksek 2'yi aldı. Evet, başlıyoruz. Karşı taraf birazcık zorlar ama.
Pop and chop. A worthy adversary. Buttery smooth moves. The heat is on!
Kill aldım. Çok iyi. Devam ediyoruz. Ben şöyle biraz açıkta durayım. Tamam. Abartı geldi biraz. Hayır. Mermileri harcamak istemiyorum. Şuradan biri geliyor. Hayır, geldi.
Buttery smooth moves. Hey, enough about you. Let's focus on me.
Devam ediyoruz, evet. Kill 1. Gidiyor. Gol. İşte bu.
Maç kazanabilirsiniz. GG. Evet, devam edelim.
Free refills on Foot Punch.
900 kupa olduk. Devam edelim. Bir sonraki videomda da nasıl altın uçak açılır onu gösteririm. Bu arada yanınızda bu kadar yüksek kupada bir arkadaşınız olsun. O kadar oynamayın.
Wanna fight the bang?
Arkadaşınız yoksa. Randomlar ikide bir birazcık sıkıntılı oluyor. Sıkıntılı olabiliyor desek daha iyi olur.
A worthy adversary.
Evet, şu anda şu %99 random. Kurtarın beni.
Enjoy it while you can.
1v1, 1v1, 1v1. Colt alır mı acaba? Herhalde alır. Uf, yer değişti. Böyle randomlar gelmesine dua edebilirsiniz. GG. Şöyle
Is on!
ben size dedim 3v1'de kötüyüm dedim. Biraz kötü.
That was too close. You're so corny.
Yapma be. Yok atamaz be. Hayır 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 hayır. Evet, böyle de seçebiliyorsunuz.
A salt and buttery.
Başka bir mod açalım mı?
Mı? Bil. Tamamdır. Başka bir mod. Hangisi olabilir? Ne olabilir? Evet. Knockout dışında ne olabilir? Ya da Knockout'tan devam edelim biz.
<laughs> It's time for some action.
Arkadaşlar kanala abone olup like butonunu patlatmayı unutmayın.
My foot, your face, it's on.
Evet, adam replici. Biz futçuyuz arkadaşlar. Bu foot repliği de başka bir videoda anlatırım artık. Spike oradan ne iş çeviriyorsun sen? Hiç algılayamadım. Okey. Kit ne yapmamı istiyorsun? Şurada bir hızlı geçiş. 2v2 kaldık. Benle Kit. Darla öldü. Şurada Spike simgesi var. Spike elenmiş. Burada doyasıya bekleyeceğiz herhalde. Hayır, Kit öldü ya. Kit öldü, Kit öldü. Hayır. Ah be, alıyordum.
Time to brawl.
Biraz daha canım fazla olsaydı. Arkadaşlar, ben replicinin.
You're so corny.
Hayır ya, hayır. 1v1 kaldı.
Ahoy, mateys!
Orada attığım ulti mükemmeldi. 1v1 kaldılar. Ne yapacak? Darley yani kuzenim. Her an yapma. Yapma öyle bir şey. Neyse gidelim biz oraya. Hadi. Hayır, gitme. Ulti ile geliyor. Evet, işte bu. Darling benim.
Yuri is back!
Bir Atamıyorum arkadaşlar. Ben 3 ve 1 atamıyorum.
Woo!
Neyse arkadaşlar, en azından birazcık daha haritayla ilgili taktikler göstereyim. Mesela bu haritada ben birazcık yüksek kupa olsun diye değiştirdim ama bu haritada Spike gibi, Crow gibi yüksek hasar savaşçıları alınır. Knockout mesela, ödüle bahane yok da. Ondan sonra bazı elmas kapmaca haritalarında sektirilen Belle gibi karakterler, bazen savaş topunda da hızlı karakterler tercih edilir veya savaş topunda full kalkan atan karakterler de tercih edebilirsiniz. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bay bay.